Birincisi şu, yani yüz, yüz yıl önce yapılan İktisat Kongresi aslında savaştan çıkmış bir ülkenin, işgalden çıkmış bir ülkenin e, iktisadi olarak ayağa kalkması için e, ve iktisadi bağımsızlığını kazanıp aynı zamanda siyasi bağımsızlığı da kazanması için atılmış bir adımdı. Çoğulcu, katılımcı, Anadolu'nun her yerinden e, işte işçiler, sanayiciler, tüccarlar katılmıştı. Bu çok önemli bir şeydi. Yani ülkenin ayağa kalkması için ekonomik olarak yapılmış bir toplantıydı. Aradan yüz yıl geçtikten sonra bugün yüzüncü yılın, ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'ni yaparken aslında bu yüz yıllık bir deneyimin de ışığında Türkiye'nin artık döngülerden çıkıp yeni bir patikaya geçmesi için bir eşikten geçmesi gerekiyor. Ben bugünkü yaptığım konuşmada da aslında onu vurguladım. Önemli kırılmaların yaşandığı bir süreç yaşıyoruz son yirmi yirmi beş yılda. Özellikle yakın zamanda yaşadığımız deprem ve sel felaketleri üst üste gelip doğal afetler. Buradan çıkardığımız dersler aslında toplumsal olarak yapılması gereken ne olduğunu biliyoruz. Ve bu kırılmayla beraber bunları tekrar hayata geçirmemiz lazım. Kurum ve kuralları, hukukun üstünlüğünü ayağa kaldırmamız lazım. Hep iktisatçılardan şu bekleniyor, bir iktisadi bir reçete bekleniyor. Ama asıl hikayenin ben daha çok kurum ve kuralların ayağa kalkmasında olduğunu düşünüyorum. Zaten onlar kurum ve kurallar hayata geçtiği zaman e, ekonominin de nasıl yönetileceğini, nasıl bir e, politika çerçevesinde ortaya çıkacağını zaten o da bir şekilde yön göstermiş olacak bize. O açıdan bu toplantıda burada konuşulan, e, konuşan konuşmacıların, bizlerin verdiği mesajların yine önemli olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyleri tekrar tekrar söylemek gerekiyor. İşte toplumsal cinsiyet eşitliği, doğaya ve tabiata, işte doğaya ve saygılı ve doğa haklarına saygı gösteren bir yapının oluşması. Bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar tekrar bunları hep hatırlatmak gerekiyor.